Yakıtımızı aldık. Videomuza başlıyoruz. Yakıtlı bir şekilde gırgır şamata gazlama sağlam esaslı bir video olacak. Umarım başımıza bir iş gelmez. Değişik bir sistem kanka. Alışacağız. Merhaba arkadaşlar, Okan Çekiç YouTube kanalına hoş geldiniz. Geçen videodan ve daha önceki Instagram storylerinden sarı DS3 çekmemizi istemiştiniz. Bugün Oğuzhan'ı ikna ettim. Yakıtları da koydu gördüğünüz gibi. Şimdi yola çıkacağız. Durmuş Ali ile gazladığımız map'ten bir gazlayacağız. Araba hakkında da ufak bir konuşma yapacağız. Arabanın detayları hakkında da konuşuruz. Benim çok sevdiğim bir araba şundan dolayı, çünkü fiyat performans olarak çok etkili 2-3 arabadan bir tanesi bence. Geri kalan detaylı bilgileri almak için de Oğuzhan'a döneceğiz. Seviliyorsunuz. Şimdiden bir beğeni, yorum yapın. Eğer abone değilseniz de abone olun bence. Benden demesi. Arabanın içindeki zaten bunlar orijinal, bu karbonlar falan. Arabada ekstradan yani iç dizayn olarak çok bir şey yok. Şu EVC saatiydi herhalde.
Aynen, EVC o basınç ayarlıyoruz orada.
Bir o var. Onun dışında arabayla ilgili anlatmak istediğim bir şey var mı bize? Yani arabada neler var? Setup ne?
Arabayla alakalı Forged motor zaten.
Evet.
Göster 77.5 piston var. Onun dışında GTX 3071 Gen 2 turbo var araçta. Ona ekstra olarak hafifletilmiş Oğuz jantlar var ayağında. Ekstra olarak meteorit vesaire, yani olması gereken Stage 5'te olması gereken her şey var araçta şu an.
Maşallah.
Gündelik modda 1-2 basınçlı, hani ortalama 250-300 beygir arası biniyoruz arabaya. Açtığımız zaman 450-500 bantlarında oluyor araç hani. Ben de önce Ümit Çalışkan arıyor bu sırada. Açık hali hani 2-3 basınç bastığımız sürelerden 450-500 banda çıkartıyor. Net bir veri yok. Benden önceki sahipleri enjektör ve baskı balata olmadan 398 dyno verisi var aracın.
Evet.
Onunla alakalı. Ben kendim daha aracı yeni bitirdiğim için, hani motoru vesaire yeni yaptırdığım için aracı ben aldıktan sonra kırıldı araç.
Sende mi oldu?
Onları vesaire yaptım. Aynen ben aldım.
Nasıl oldu anlatsana bize bu duyguyu. Yıkılmadın mı?
Ya yıkılacak bir şey yok aslında hani biraz. Ben bunu bile bile aldım hani. Çünkü daha önceden setup'lı bir arabaydı hep hani. Hor kullanılmış bir arabaydı motor konusunda, performans konusunda. Hani bekliyordum zaten böyle bir şey ama çok çabuk oldu. Hani aldığımdan bir iki hafta sonra hemen kırıldı araba.
Nasıl oldu olay?
Olay ilk aldığımız hani acemisi olduğumuz için arabayla gazlıyoruz habire. Wastegate borularında yırtık varmış. Araç bundan dolayı 3 bar basmış hani biz fark etmedik hani acemisi olduğumuz için. Normal şartlarda ikinci TP'm zaten bu ama hani dediğim gibi daha önce hiç Stage 5 bir arabaya binmedim. Bu arabayı almamda yardımcı olan hani Ümit Çalışkan var en başta.
Aynen, Ümit abi candır.
MDS DS3.
Evet.
Türkiye'nin birçoğu biliyor zaten DS3 camiasında takip edenler.
Ümit abiyi çok eskiler biliyor. Ben Ümit abi deyince aklıma Type R geliyor mesela EP3.
Aynen öyle hani ben onunla polo varken tanıştıydım kendisiyle.
Ben de öyle tanıştım ama o dönemleri hep aklımda kalmış. Mesela Ümit Çalışkan deyince Type R geliyor aklıma nedense.
Kendisi o zaman tanıştım. Ondan sonra DS3 sayesinde bir ara onun DS3'üne hani niyetlendim. Olmadı o da.
Onunki de ciğer ama ha. Sağda solda videoları dönüyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Onda videolar dönüyor hatta. Burada 911 ile beraber gazladığı bir video var. 60'dan aşağı inerken. Hani aynı setup araçlarımız. Onda GTX 371 Gen 1 var. Bende Gen 2 var ekstra olarak sadece. Tek farklarımız bu. Hani onun aldığı süre ortada. Ortalama altının dipleri. Ben daha hiç süre almadım hani arabama hiç basınç açmadım dediğim gibi motoru yeni yaptırdım.
Bu süre dediğin 100-200 değil mi?
Aynen 100-200.
Kaç saniye düşünüyorsun peki alsan?
Ya ben de 6-6.5 arası düşünüyorum. Hani ben
Çok iddialı bir süre 6-6.5.
arabamı çok fazla hor kullanmayı sevmiyorum hani. Zaten o süreyi de alırsam bir sefer hani o da millet sorarsa diye. Çünkü setup'lı araba aldığı zaman millet süresini soruyor aracın. Hani aracı tutup da ben 5 saniye diyemem, yalan olur. Hani 5 saniye diyenler yalan söylüyor zaten, öyle bir süreler yok. Hani en iyi alınan süre 5-7 bildiğim kadarıyla da bilmiyorum 6 varsa da hani belirtirsiniz.
Yani aynen. Alanlar varsa yazabilir. Bilgimiz dahilinde konuşuyoruz. Bu arada hani ağzımız, dilimiz sürçülisan olabilir. Yanlış şeyler söyleyebiliriz. Siz düzeltirsiniz hani biz de çok şey olduğumuzdan, hakim olduğumuzdan değil ki benim çok uzak olduğum bir konu zaten bu. Garip bir araba, garip bir setup. Peki öneriyor musun bu arabayı?
Ya fiyat performans konusunda gayet mantıklı. Şu an stokları 120-130 bandında aracın.
Peki bu hale getirmek ne kadar?
Ya bu en üst setupları artık hani bu Stage 5 dediğimiz en üst setupları bunu yapmak için şu anki dolar euro kurundan dolayı ortalama 100-110 bandında para gidiyor hani şu an yapmaya kalksan sıfırdan. Hazır yapılı araba almak daha mantıklı. Ben öyle yaptım. Hazır yapılısını aldım ben.
Yani.
Çünkü hani bu tamamen zevk spor olduğu için hani yaptım, sıfırdan yapmaya kalksam yarısı çöp edecek yaptım. Yani adam bana ne yapmasaydın tarzı konuşur.
Tabii.
Ben bunu hani o yüzden hazır yapılısını aldım aracın.
Peki zevkini alabildin mi araçtan?
Alabildim hani. Zaten hani şu an en büyük
Birkaç yarışın daha var ama herhalde.
aynen şu an hani dediğim gibi Sparco koltuk aldım aracı daha yeni.
Aynen.
Hani ondan dolayı şu an airbag ışığı da yanıyor. Hani daha yeni taktırdığım için koltuklara airbag olduğu için söktüğümüz için sensörünü araba mecburen airbag lambası yakıyor hani.
Sıkıntı yok. Bizim tarikat yabancı değil ya bu tarz şeylere.
Airbag çekmesi gerekiyor.
Şu da ds3 logosu herhalde.
Aynen, onu Ümit abi hediye etti o zaman.
Ha, DS3'ün grubu var tabii ki her arabanın olduğu gibi.
Aynen, kendi grubu var hani.
Güzel.
Hani tek ds3 olarak değil de TP grubu olarak altında toplanıyorlar. Yani direkt birebir ds3 grubu.
Neşeli mi peki grup?
Neşeli grup. Hani herkes birbiriyle samimi zaten.
Yardımlaşma, parça alışverişi, fikir alışverişi.
Aynen öyle.
Ne güzel.
Aynen öyle. Yani herkes birbirini tanıyor zaten. Antalya'da bu sene bayağı bir TP artışı oldu.
Peki grubun başı Antalya mı?
TP dendiği zaman Ümit Çalışkan geliyor akla açıkça.
Kurucuları.
Peşine Serdar abi vardı AF DS3.
Aa, aynen Serdar abinin araba da efsoydu.
Onda da aynı şekilde bu renk sarı vardı. O da setup'lı, o da güzel giden bir arabaydı. Zaten akla dendiği zaman ilk başta Ümit Çalışkan geliyor hani. Bu işte en iyi şekilde yapan o var. Antalya'da şu an aşağı yukarı benim bildiğim 1, 2, 3, bir 6 tane falan setup'ları var. 30'lu olarak tek benim var. Geri kalan 4 tanesi falan 28'li TD04 olan var. 28'liye geçecek olanlar var aralarımızda.
Güzel maşallah. Biz bu arada şehir dışına doğru çıkıyoruz. Boş bir yola. Ufaktan bir kadran videosu çekmek istiyoruz. Hani kalkışını gidişini görün diye. Arabanın ufak tefek kozmetik eksikleri var. Basit. Mesela işte direksiyon alkantarası tekrar yenilenecek. Jantlar tekrar boyanacak. Ön tampon tekrar boyanacak.
Aynen.
Yani ufak tefek.
Ya onlara fırsatım olamadı. Araba yani ben çok olmadı alalı açıkçası hani 7 ay falan oldu ama hani motor vesaire malzeme yurt dışı olduğu için pandemi sürecinde olduğumuz için onlar da sıkıntılı geliyor şu an. Hani piston vesaire zor bulunuyor. Onlardan dolayı araç bayağı bir yattı sanayide hani yapılma aşaması vesaire. İlk geldiğimde hani ben bakımlarını vesaire yaptırdım ama tekrardan masraf açtığı için bana hani aracı önceden hor kullanmışlardı.
Şu an bir masrafı var mı bu arabanın peki?
Yok, şu an en ufak masraf kalmadı. Her şeyini ben kendim yaptırdığım için hani şu an kendim gündelik modda biniyorum.
İyi.
Hani görüyorsunuz belki storylerde de hafta sonları falan
Yani seni şurada görüyoruz. Oğuzhan deyince aklıma ne geliyor benim biliyor musun? Biz nerede kafede, dükkanda otursak aşağıdan 1 2 3 sardırarak geçiyorsun. Bunu bu sporu severek yapıyorsun. İtiraf et bunu.
yapıyorum ben, seviyorum zaten hani.
Niye bize şölen yaşatıyorsun her seferinde?
Tam da oturduğunuz yerde kaymak asfalt.
<laughs> Aynen. Aynen kaymak asfalt.
Araba hiç zorlanmadan sara sara gidiyorsun.
Ama bizi mutlu ediyorsun ama teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ufak bir gaz yağ yol boş.
Hadi ufak bir gazlayalım. Uçuyoruz. Ey maşallah. Tam da böyle gün batımı ha, gazlama saatleri.
Oy. Devir bitti, kilometre bitti zaten arabada hemen. Sen en son bununla top speed kaç gördün?
Ya top speed 220'de bitiyor ama Ümit abi DBN'den 307 görmüş.
Ey maşallah.
Top speed bizim 220'de bitiyor normal şartlarda.
Orası üzücüymüş anasını satayım. Durmuş da burada. Durmuş'unki de 200'de bitiyor. Direkt bitiyor arabalar.
Ama bizim 4 220 bitiyor. 5 ve 6. vites var daha.
Aa, sorry, sorry.
Şey 2'ye alıp bir daha diyor azdan.
Okey. Şöyle kamerayı sabitlemeye çalışayım. Oo.
Korumaya aldı kendini.
Ha? Korumaya mı aldı? Niye öyle bir şey yapıyor?
Sekti ya orada ufaktan.
Ha.
Boşa çıkarttı sırada. Basıyorum şuraya.
Çek! Oh. <laughs> Güzel.
Şu an 1.8 basıyor yani ortalama 400 380-400 beygir civarlarında hani 1.8 basıyor.
Havalandık be. Yani kameradan devir ve kadran hızı size ne hissettiriyor bilmiyorum ama arabanın içinde çok ciddi bir tork oluyor. O yüzden hani keşke gimbal'ımı getirseydim. Belki biraz daha sarsıntısını alırdı vites aralarında. Onun haricinde yani harbiden fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyordum ama o kadar da güzel olacağını beklemiyordum arabanın.
Yani şu an
Maşallah. Zehir ya, zehir. Kanka bunun hakkı ne biliyor musun? Bunu sanayiye yatıracaksın. 1 2 3 kesici ratatatat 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 o yani.
aynen öyle.
Benim kullanım amacım bu yönde olur bu arabayı. Hani böyle pek rol mol anlamadığım için. Güzel. Hoş.
Aynen.
İyi, garip bir video oldu. Yani şuursuz. <laughs> Keşke siz de bu arabaya binebilseydiniz ve o hissiyatı alabilseydiniz.
Garip kanka. Gerçekten çok garip. Yani arabayla ilgili hani denilebilecek hiçbir şey de yok yani. Hani şurası şöyle olsaymış, burası böyle olsaymış. Bu arabanın olayı bambaşka çünkü. Yani bizlik bir olay değil. Daha doğrusu tam bizlik bir olay da hani biraz şuursuz bir olay. Acaba hani bunun daha düşük stage'leri işte eksi 3'ü falan da böyle zevkli mi diyeceğim. Zevklidir gene.
Ya zevk, hani zevk veriyor ama hani bu bambaşka bir şey. Yani onlar şehir içi kullanımda daha çok zevk veriyor aslında. Hani şehir içi ara sokaklarda onlar rahat rahat gazlayabiliyor. Bunda büyük turbo olduğu için vesaire hani araç dolmasını vesaire beklerken hani 2'de 70 geliyor araba. 2'de 70 zaten yapabileceğin yer şehir içi hız sınırı 70 hani. <laughs> Geldi derken hani araba yol bitiyor o sırada. Ondan dolayı yani daha düşük setup'lı bir şey daha güzel olurdu. Hani şehir içi daha çok zevk verirdi.
Bir de bunun bir motor içine bakalım. Motor içini de merak ettim. Bu arabada bir de şeyi de konuşmadık. Arabayı hangi firma yaptı?
Ata Motorsport, Doktor Yuko olarak, motor olarak da Mehmet Turat yaptı 07 Yamaha olarak.
Ata Motorsports. İkisine de selamlar. İkisini de daha önceden biliyorum yani. Antalya'da bilinen isimler. Maşallah. Ufaktan bir pop neşemiz de var. Bir motor içine de bakalım. Evet. Akşama ettik bu arada. Sen bize ufaktan göster neyin ne olduğunu kanka, hiç bilmiyormuşuz gibi.
Bu harici vesket.
Evet.
Bu zaten turbo. Asıl görev gören bu.
Evet.
Bow. Fazla basınç boşaltıyor. Onun dışında üstte görünen herhangi bir şey yok.
<laughs> Yalnız arabanın şöyle değişik bir araba olduğu çok belli oluyor ha. O ne?
Bu kendi yani kürbatör kapağının üzerinde olan bir boru yani o basınçtan dolayı atlıyor.
Motor işi de böyle arkadaşlar.